Boy atacak, bey olacak. Beyler içinde beylere bey olacak benim oğlum.
Atım da olacak Aktolgalı gibi.
Olacak elbet.
Kılıcım da olacak babam gibi.
Olacak gündüzüm. Baban gibi.
Nene, bak ben babam gibi oldum.
Kızım, obada herkes sana bakar. Sen dik durasın ki onlar da başlarını eğmesinler. Bey hatun olmak budur. Gün gelir, için kan ağlasa da yüzünde güller açmak zorunda.
Ana! Ana ben gebeyim.
Ah kızım.
Halime Sultan. Halime Sultan. Bilmen gereken bir şeyler vardır. Lakin sakin olup bu sırrı koruman gerekir.
Beyimiz sağdır. Canını bağışlamıştır Allah.
Sen ne dersin Artuk Bey? Şükürler olsun. Seninle öldüm, seninle dirildim Ertuğrul. Kurban olduğum.
Ahaliye gerekenleri söyleyesin. Lakin asla belli etmeyesin. Sana çok büyük iş düşer Halime Sultan. Öldü bilip öyle davranasın.
Allah'ım şükürler olsun Ertuğrul.